Köroğlu Destanı. Bu sadece bir efsane değil, mazlumun kalbinde yanan bir isyandır. Seyis Yusuf'un aldığı tayı beğenmeyen Bolu Bey'i onun gözlerine mil çeker. Çaresiz kalan Yusuf, oğlunu da alıp Aras Nehri'ne gider. Şifa için üç sihirli köpüğü bekler. Bu köpüklerden biri ona ölümsüzlüğü, biri yiğitliği, biri ise şairliği verir. Artık o Köroğlu'dur. Ama herkes sevmez adaleti. Kıskanan biri gider ve babasının gözlerini kör eder. Fakat halk onu Köroğlu diye anmadı, Körün oğlu diye isim taktılar. Çünkü mesele isim dediğin kalitededir.